Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Kerem abim var. Arkadaşım.
Arkadaşlar merhaba. Bu kanala abone olun. Umut'un kanalına. Ben bu arada İyi Çocuk kanalındanım, biliyorsunuz beni. İşte oyunlar çekiyorum. Şu an ben Umut'un yanındayım.
Evet arkadaşlar. Benim yanımda.
Onu mu oynayalım?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Mehtap kanalına abone olmayı, beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum atsınlar ha.
Yorumlar
Yorumlarda ne yazsınlar?
İstediklerini yazın arkadaşlar.
Tamam. Hadi hazır diyelim.
Tamam. Ben bir olmayayım ya, ben Colette olayım. Ve
Arkadaşlar yani Umut da kanal açtı. İşte bir çekiyor şu an. YouTube'a gönderir. Aa bu hesap bundan ben Atamadım. Umut tut. Onu tut. Umut, Umut. Ay hayır, gol yedik, gol yedik, gol yedik.
ya.
Adam bana şey yaptı ya, fake attı.
Hayır.
Kazanamadım.
Evet arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Kazandık. Ya bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri
Ya biz en iyisini oynayalım biliyor musunuz?
Tamam. Tamam. Kerem abi.
Günün adayları ödül avı oynayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, günün adayları ödül avı oynuyoruz.
Arkadaşlar hazır de.
He bu arada
Bu arada Umut benim kanalım.
linke tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Orada size 2000 taş vereceğim.
Benim kanalıma da girecek Umut. Yani Umut'la beraber şey yapacağız.
Orada size 2000 taş vereceğim hesabınızı. Neyse.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya abi ölüyordu. Ölmedi. Öldük zaten. Benim adım neden Magma Mantu diyorsanız iyi çocuk değil. İyi çocuk aslında koyacak da YouTuber olmadığını değildim. YouTuber değildim yani hesabım gitmiyor. Yani hesabım asla gitmiyor. Birkaç gündür şey yaptım, hesabım gitmiyor arkadaşlar. O yüzden çok kötü oldu.
Sen versene bağladım.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Bu.
Buna.
Gel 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 gel. Allah. Ya arkadaşlar ne oldu ben?
Evet arkadaşlar, videoyu durduracağım.
Uy, çok güzel öldüm ama.
Evet arkadaşlar.
Kaybettik. Evet. Bence Umut biz başka bir tane bir şey oynayalım yani şey oynayalım diyorum. Brawl Stars'ta
Bak.
dostluk maçına giriyorum.
Tamam. Arkadaşlar dostluk maçı oynayacağız.
Bekle Umut. Ben dostluk maçı yapıyorum hemen.
Tamam. Tamam.
Ay dostluk maçı değil de harita oluşturucudan harita oynayalım. Bizim harita oluşturucu. Bak Üf, Umut ben bir tane şey. Hadi o an arkadaşlık at. Yok ben seni davet edeyim. Oynayalım.
İkimiz vs atmayacağız. Ben Gale aldım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada benim kanalım değil. Şu an Umut'un kanalını çekiyoruz. Abi ben vurdum. Yes. Sen bana at tamam mı? Ben sana olurum. Olurum. Umut öldü mü?
Ha?
Aa! Sıkıştım. Aa! Üç kişi beni bastırıyor.
Çekmiyor.
Ben gidiyorum alıyorum.
Hayır ya. Özel güçlerini kullandılar. Hayır, hayır, hayır.
Buradan da çıkmıyor arkadaşlar.
Umut alın alın. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Aa arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ay! Aradan geçti. Aradan geçti. Ama olmadı. Aradan geçti ama olmadı. Lan Umut. Umut.
Evet arkadaşlar.
Alıyorlar ya.
Başka bir yere geç. 6 dakika o 31 saniye. 30 lan.
Boş ver de 10 saniye 10 dakikada bırak, tamam mı?
Tamam. Gol.
Videoyu devam ediyor değil mi?
Evet, video devam ediyor.
Ha arkadaşlar. Hadi devam edelim mi?
Fata fata papa bingo. Dilerim var bingo.
Arkadaşlar. Umut bir videoyu durdursana.
Tamam.